Elbistan'dayız. Bugün depremin sekizinci gününe girdik. Burası yardımların toplandığı alan. Gördüğünüz gibi depo tasnif ediliyor. Ama o kadar çok malzeme var ki burası deponun içerisi. Bir de içeridekinden daha çok dışarıda tasnif edilmeyi bekleyen malzeme var. Bu malzemelerin de düzenli olarak getirilmesi, ihtiyaç oranında getirilmesi gerekiyor. Bakınız, gördüğünüz gibi her tarafta böyle bir getirilen ayakkabılar, sular ve birçok okulda depo olarak kullanıldı. Organize sanayide depo olarak kullanılan yer var. Burası hayvan pazarı. Tıklım tıklım milletimizden Allah razı olsun. Gerçekten bütün yardımları buraya aktarmış. Ama bir plan dahilinde, bir organizasyon dahilinde bu yardımlar yapılacak olursa çok daha verimli olacak. Gördüğünüz gibi orası dolu. Bütün alan e, sularla, giysilerle, çocuk mamaları, çocuk bezi ile dolmuş durumda. Önerimiz yardımların daha düzenli, daha tertipli ve daha programlı bir şekilde organize edilmesi.